Ben Atatürk'le ilgili devam etmek istiyorum konuya. Şimdi baktığımızda şu an Allah'a çok şükür rahat yaşanan bir ortam var. Şimdi Gülşah da hatırlattı. O bağnazlığın ortadan kalkmasına vesile olan e, çok büyük bir lider Atatürk. Fakat Atatürk'ü anlarken, onun yaşam stilini, onun bize vermek istediği idealleri anlarken oradaki mükemmel ahlak yapısını da aslında anlamak gerekiyor. İşte o ahlakını mesela milletimizi komünizm gibi bir tehlikeden kurtarmak istiyor. Bu çok önemli. Oradaki idealini şu an günümüz Türkiye'sinde e, Türk gençliği ve Türk milletinin devam ettirmesi gerekiyor. Sadece e, bazı yönlerini değil, Atatürk'ün Atatürk'ün anlattığı tüm yönleriyle o önemli olan e, sırtını tabii ki Kur'an'a dayadığı için, Kur'an ahlakının da hakim olmasını istediği için orada önemli sırlar veriyor aslında bize. Bakın e, bir tane sözünde şöyle söylüyor Atatürk. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, Fani Mustafa Kemal. Diğeri milletin içinde yaşattığım, yaşattığı Mustafa Kemaller idealidir diyor. İdeali neydi e, atamızın? Komünizmin ortadan kalkmasını istiyor ve bunu çok defa ne kadar büyük bir tehlike olduğunu ve milletimiz için de e, ileride çok büyük e, sorunlara yol açacağını bize o zamandan haber vermiş ve söylemiş. Şimdi o sözlerden bir tanesini hatırlatmak istiyorum. E, Faruk Şükrü Yersel Eskişehir Gazetesi'nde bin dokuz yüz yirmi altıda şöyle geçiyor. Komünizm Türk dünyasının en büyük tehlikesidir. Her görüldüğü yerde ezilmedir. Yani bunun üzerine fikri mücadele yapıp ortadan kaldırılmalıdır bu fikir diyor, ideoloji diyor. Yani bu ideolojiyi tabii ki ortadan kaldırmak için savaşla, kılıçla değil diyor Atatürk. Bu ideolojinin ortadan kalkması için Türk gençliğinin, milletin e, ileri görüşlü olması gerekiyor diyor. Çok iyi eğitimli olması gerekiyor diyor. Bunun tehlikesinin insanlara ne kadar büyük felaketlere sebebiyet verebileceğinin farkına varılması gerekiyor diyor. Ve bu ideolojinin ilimle, bilimle, fenle ortadan kaldırılması gerekiyor diyor. Bunu da e, şu anki hayatımızda da hiçbir şekilde unutmadan atamızın ideallerini anlatırken, onun hayatından örnekler verirken bu önemli anlattığı bize gerçeği de şu anki hayatımızda da mutlaka hatırlamamız gerekiyor.
Bu konu çok önemli Damlacığım. Gerçekten Atatürk'le ilgili çok önemli bir konuya değindin. Şimdi bulunduğumuz coğrafyaya şöyle bir bakalım. Türkiye'nin bulunduğu yere, çevresine bir bakalım. Bütün Arap ülkeleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra komünizmin içine daldılar resmen. E, zaten İran o şekilde, aynı şekilde Marksist bir yönetim geldi. E, Türkiye Cumhuriyetlere bakalım. Zaten Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin parçasıydı. Doğal olarak oradan ayrılsalar bile yine o komünist demir perde rejiminin altında yaşamaya devam ettiler. E, bütün bu coğrafya içinde bir tek Türkiye arada parlıyor. Sadece komünizmin uğramadığı bir ülke olarak. Bakın çok önemlidir bu. Bu kadar etrafı komünizmle çevrili olmasına rağmen ve Müslüman camiasında bu kadar komünizm musallat olmuş olmasına rağmen Türkiye bundan etkilenmedi. Ve hala etkilenmiyor. Komünizm hiçbir şekilde güçlenemiyor Türkiye'de.
Bunun işte en önemli sebebi Atatürk'ün getirdiği bu sistem gerçekten. Allah vesile kıldı elhamdülillah. Ee, başından itibaren komünizme karşı kale. Şimdi komünizme kale olunca tabii ki hep Batı ile ilişkileri iyi oldu Türkiye'nin. Hep Amerika ile iyi oldu. Bu her zaman bir avantaj getirdi Türkiye'ye. Ne yönden? Ee, birincisi Batı ile iyi ilişkiler her zaman gelişme ve kalkınma açısından gerekli bir şey. İkincisi demokrasi açısından gerekli bir şey. Çünkü özgür bir özgür ve demokratik bir yapı var Batı'da. Amerika'da o özgürlük anlayışı mesela çok güzel. Onun Türkiye'ye gelmesi ve oradan diğer Müslüman ülkelere akışı Türkiye ile mümkün olabilecek bir şey. İşte o yüzden Allah'ın Türkiye için belirlediği tarih gerçekten çok önemli. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış bir ülke olmasına rağmen bu kadar demokrasi kazanımlarıyla, tabii ki yani düşe kalka da olsa, darbelerle de olsa bu derece ilerlemiş bir ülkenin olması ve hiçbir şekilde komünizme bir kale olmaması çok önemli. Çünkü çoktan bölünürdü Türkiye öyle bir şey olsaydı.